Meriç, merhaba de arkadaşlarına.
Allah. Merhaba arkadaşlar.
Ne oynuyorsun bize söyler misin?
Hmm. Hmm. Of. Çok
Çok ağır. Çok ağır, göster göster arkadaşlarına, düşürmeden göster. Düştüler ya.
Allah.
İnanmıyorum. Bir daha yap, bir daha yap, olsun.
Anne hep beraber yapalım mı?
Tamam, ben de yardım edeyim sana. Ben de dolduruyorum.
Ben de buradan doldurayım.
Tamam, ben de yardım ediyorum sana.
Ben de bunlar senin.
Evet. Burada da bir tane araba var.
Ay. Anne düşüyorlardı ya.
Evet ama yavaş doldurman gerekiyor. Bak ben yavaş koyuyorum, düşmedi.
Düşmeyin.
Bu senin en sevdiğin oyuncağın mı?
Evet.
Çok güzel değil mi? Bütün arabaların sığıyor buna.
Evet. Diyor ki. Vallahi düştü beladan. Patlayacak, patlayacak baba.
Bakayım. Aa, ne kadar güzel arabalarım var. Burada da arabaları var. Ama onların hepsi sığmaz değil mi? Bunlar sığar mı Meriç? Bu mesela tren sığar mı buraya?
Hayır, sığmaz.
Sığmaz, çok mu büyük?
Büyük.
Bakalım. Bu vagon sığar mı buraya?
Evet ya.
Aa, sığmadı.
Sığmıyor, evet. Sadece onlar küçük, onlar sığıyor.
Evet.
Dede topu topu.
Düştü düştü. Bir tane daha düştü.
Gitmez ya onu.
Aa, diğer tarafındaki de arabaların düşmüş Meriç. Bunların kapakları nerede Meriç?
Kapatıldı git yok.
Yok mu?
Hiç bilemiyordum ya. Ona düşüyor zaten. Yok.
Acaba nerede kapakları ya? Neyse hadi bay bay de biz gidip kapakları bulalım.
Bay bay.
Görüşürüz.